Evet, bugün ne oynayacağız? Zombi.
Adabim.
Efendim Çınar.
Bak. İstiyorum oynamak.
Hadi oynuyorsun Çınar, kaç zombiden kaç. Zombi.
Tut. Sen tut.
Zombi geliyor Çınar. Eyvah, yakalayacak.
Hayır.
Geliyor. Zombi gelmiyor arkadaşlar şu an. Galiba. Zombi gelmiyor. Anne! <laughs> Korktum. Ya sen nereden çıktın zombi? Hii. Zombi. Korktum ya.
Ben Minecraft'ta gördüm. Dur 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 oyun dursun be. Zombiler güneşi geçince ölüyorlar. Hatta yanıyorlar yani. Arda abi gölgeye geç. Bak gölge şurası. Arda abi yanıyorsun şu anda. Buraya geç. Şu an yanmıyorsun. Şu an yanmıyorsun. Şu an yanıyor muyum? Hayır sen siz biz yanmıyoruz. O yanıyor.
Ha, ben de o top arıyordum. Yumuşak top oradaymış.
Arda abi.
Zombi oynuyoruz. Oynayacak mısınız?
Şu an yanıyorsun, yanıyorsun, ölüyorsun. Arda abi öldün. Oyunu biz kazandık.
Ya o ne? Papağan mı?
Anahtarlık.
Zombi kim? Zombi kim? Koş.
Bunu zombiler kazandı. Bir daha oynuyoruz.
Sen, sen ben zombiyim.
Selim zombi. Onu at Çınar. Çınar onu at. Gözümüze gelirse çok acıtır. Çınar. Başlayabiliriz. Tamam.
Arda abi bir dakika beni bekler misin?
Tamam, bekle Selim. Elmira ayakkabılarını bağlıyor.
Arda abi popona çöktüm.
Bağladın mı Elmira? Daha bağlamamış. Ben de bilmiyorum ki bağlamasını. Bitti. Evet. Zombi geliyor arkadaşlar. Ben zombi değilim. Selim zombi. Zombi ne olur gelme. Gelme. Ya gelme. <laughs> Zombi aşağıda, çok korkuyorum.
Ya ne zombisi?
Zombi.
Zombi değilim.
Ben de değilim. Zombi gelmedi daha. Teletabiler.
Zombi geliyor.
İnanmıyorum. Zombi nerede?
Neredesin?
Ya nasıl korktum ya. Görmedim. Zombi. Elif oynayacağım mı? Merhaba abi, nasılsın? İyiyim vallahi şükür, teşekkür ederim. Zombi.
Tut. Arda abi tut.
Zombi yapacağız şimdi. Ben de zombi oldum. <laughs> Ayşe Melek zombi. <laughs> Oynamak, oynamak ister misiniz bizimle? Emir kaldı. Emir'i zombi yap. Elmira, Elmir'i, Emir'i zombi yap. Dokun. Dokun. Ha.
Arda.
Emir kazandı. Ben de zombi oldum. Bir daha oynayalım.
Sen zombisin.
Evet, ben zombiyim. Gerçek zombi geliyor. Teletabiler en sevdiğim çizgi film. O oyuncaktan hiçbir yerde bulamamıştım. Ya nerede satılıyor acaba? Ondan bir tane alacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Zombi. Zombi yapanlar Çınar dokun. Çınar.
Sen de kaçıyorsun.
Dön dön. Gel. Çınar gel. İyi. Çınar aşağıdan. Oyna.
Korkuttun.
Sen de korkutmuştun ama.
Arda abi. Sen bir burnunu mu silsen acaba?
Evet.
Hayır ben zombi. Arda abi ben zombi değilim.
Sen zombi değilsin.
Biz kızlar zombi olmayacağız.
Tamam. Zombi. Bella bella.
Arda abi ben de zombi oynayacağım. Ya ben zombiyim.
Zombisin.
Ay zombi değilim.
Arda abi çekil. Çekil Arda.
Ah.
Aha öldü.
Zombi öldü. Ah. Ah. Zombi öldü.
Ölmüş. Öldürdüm ağzından.
Ah.
Zombi ölmedi. Ayakta.
Ah. Ah.
Dur yapmayın.
Ah.
Öldü zaten, öldü öldü.
Öldüm, bunu siz kazandınız. Bir daha oynuyoruz. Oynamak ister misin bizimle? Oynayacak mısın? Türkçe bilirsen ehlen ve sehlen. İnfalik.
Hadi sen zombi.
Ben zombiyim. Bir.
Ben zombi.
İkimiz zombiyiz. İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ya sonra.
Beni zombi yap. Ha, ikimiz zombiyiz, gel. Gel ha, zombiyiz. Ehlen ve sehlen. Keyfe halik.
Ben gidiyorum.
Zombi. Zombi. Oynamıyor mu? Son el zombi. Zombi.
Elmira oynuyor abi.
Ya.
Elmira'yı bekliyorlar.
Ben bir peçete alayım.
Ben nasıl kayacağım o zaman?
Zombi. <laughs> Bam bam. Ah. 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 Öldüm. Ah. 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 Ah.
Ta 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 ta.
Ah, siz kazandınız.
Ta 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 ta.
Yakar top oynuyoruz.